Selamlar. Bugün sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde hareketli arka plan oluşturabileceğinizi göstereceğim. O yüzden de videoya geçelim. Bu arada videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Hareketli arka planlarımızı yapacağımız uygulamanın adı arkadaşlar Lively Wallpaper. Zaten aşağı bir yere bir link bırakmışımdır. Oradan giderek bu uygulamayı Windows için indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben Microsoft Store'a geldim ve buradan bu uygulamayı indirip açıyorum.
Five minutes later.
Uygulamayı açınca arkadaşlar bize böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda arkadaşlar uygulamanın bize sunduğu hareketli arka planları görebiliyorsunuz. Mesela ben buradan bir tanesini beğendim. Üstüne tıklıyorum ve artık o benim hareketli arka planım oluyor. Peki bunun ayarlamalarını nereden yapıyoruz diye sorarsanız arkadaşlar, İstediğimiz arka planın üstüne geliyoruz, ters tıklıyoruz ve buradan duvar kağıdını özelleştir adlı seçeneğe basıyoruz. Buradan işte rengini, hızını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar sadece uygulamanın bize sunduğu arka planlarla bitmiyor. Mesela kendi bir videonuzu arka plan olarak yapmak istiyorsunuz. Onun için arkadaşlar ilk başta şu sol tarafta olan artı simgesine basıyorsunuz.
Burada arkadaşlar
Arkadaşlar bize iki tane seçenek sunuyor. Birincisi arkadaşlar dosya seç, yani indirdiğiniz bir videoyu buraya direkt arka plan olarak atabiliyorsunuz. İkincisi ise arkadaşlar linkli bir iş.
biliyorsunuz.
Mesela YouTube'da bir video gördünüz, onu çok beğendiniz, hemen arka plan olarak yapmak istiyorsunuz. Linkini kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra o sizin arka planınız olmuş oluyor. Mesela arkadaşlar ben bir video attım. Video atınca size böyle bir ekran geliyor. Buradan işte videonuzun başlığını, açıklamasını vesaire yazabiliyorsunuz. Bütün ayarlamalar da bittikten sonra arkadaşlar arka planımız çok güzel bir şekilde olmuş oluyor.
Bütün
Evet arkadaşlar, bugün size nasıl ücretsiz bir şekilde hareketli arka plan oluşturabileceğinizi gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada ikinci yani oyun kanalımıza da hala abone değilseniz oraya da abone olmanızı öneririm. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.